Arkadaşlar, bugün size bilekliklerimi tanıtacağım. Hadi başlayalım. İlk bilekliğim bu. Yeşil bir bileklik. K yazıyor. Böyle. Ben yaptım bu bileklikleri. İkinci bilekliğim bu. Bunu teyzeme yaptım. Böyle siyah beyaz bir bileklik. Böyle. Üçüncü bilekliğimde bir tane mavi R harfi var. Çabuk çekil, çekil. Bir dakika dur.
Tamam gel.
Böyle bir tane R harfi var.
Gelin gelin. Hadi gelin.
Mavi. Böyle bir kelebek. Üstündeki boncuklar. Kalp boncuğu, inci boncuk. Kelebek boncuğu. Deniz kabuğu boncuğu. Çiçek boncuğu. Bunlar da boncuk normal. Adları yok. Bu normal top bir boncuk. Bunda kalp var. Taç, küp ve böyle bir dondurma var bunda. R harfi yine inci boncuğu, minik bir boncuk var. Ve sonra yine inci boncuk. İşte böyle bir bileklik. Diğer bilekliğim pembe bileklik. Bunda özel olanları söylüyorum. Bu böyle bir bileklik. T harfi.
Dondurma yok.
T mi bakayım? L harfi var.
Doğa meşgul etme, doa konuşuyor ya.
Sonra gülen yüz var. Gülen yüz boncuğu. Sonra kalp boncuğu var.
Ege.
Sonra elma boncuğu var.
Ege senin bak. Yapmaz ki. Doğa salonda durmuyor, baban ne yapıyor?
Elma boncuğu var. Böyle bir şey.
Doğa şimdi anladın mı beni? Sen ben çalışırken 10 kere gidip geliyordun. Ah sana iyi oldu.
Ha, sarı bir tane. Böyle <laughs> gülen yüz var. Başka. Bunda da bir şey, bir harfi bulmamaya. Bunda da D var.
Burada
Benim çocuklar sevmiyorum.
Taç var. Böyle.
Yuhu.
Yeşil bir tane var bir de. Onda da avokado var değişik olarak.
Bana hayır ben tek hayır sevmem çünkü işi hayır severim.
Sonra değişik bir tane boncuk var böyle.
Ya. Sana maviyi getir, sana yeşil veririz.
Yeşil, çok değişik.
Hayır sevmiyorum hiç.
Bakın.
Maviyi buraya getir, sana yeşil verelim.
Sonra bunda bir kurbağa var.
Var mı?
Ve bir tane de mor var.
Yes.
Onda da ne harfi varmış? V. Bir üzüm var.
Peki düşersin oğlum.
Bir üzüm var.
Nerede kurban görmedim.
Bir de pasta var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ama.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.